Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Umut ve bugün sizinle güzel videoyla karşınızdayım gençler. Bugün sizinle birlikte Critical Ops'a rank atıyoruz ve tabii ki de yine izleyicilerim var. Siz de benimle birlikte oynamak istiyorsanız açıklamalardan Discord adresime katılıp beraber oynama şansını yakalayabilirsiniz. Ve Twitch'te halen yayınlara devam ediyorum ve beni takip etmeyen büyük bir kitle var. Twitch'i geçtim. YouTube'da videolarımın %50, hatta ne %50'si, %69'a yakın bir kitle abone olmadan izliyor. Lütfen abone olmayı unutmayın. Abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bir de like sayıları çok düştü. Umarım like atmayı unutmazsınız. Hadi videoya geçelim. Oğlum. Adamı boostlamaya girmişler. Öyle demeyin. Bak benim gene... Abi ben bir dakika gene sapıta. Tamam, düzeldi. O şeyi silah çekme ekranını açamıyordum bir türlü. Oğlum daha başlamalar. Dur dur. O Mami'den var ya, Mami'den korkacaksınız. Adamın 0.21 KD'si var. Kesinlikle Smurf olma ihtimali yüksek. Dikkatli olun bak. Olma ihtimali var bu adamın. B mi A mı? B mi A mı? Tamam, koşuyorum, koş be. Bakıyor bir kişi. Hem de MR ile bakıyor galiba. İki kişi bakıyor. Bence girmeyelim fight'a oradan. Orada yani adamlar MR var. Atladım sayda. Gir sayda, atladım. Ev beklesin, evdeki atlamasın, evdeki sende. Tünel. Düştü. Sağ geldi. Sağ. Bu ne lan, adam deagle çek. A gidilir bence, A gidelim. Bomba çekmiyorum ha, bomba çekmiyorum. Böyle shift'le gidebilirdik abi. Oğlum bu haritaya ne olmuş? Kur kur. A temiz, kur. Kur bombayı. Herkes pozisyona geçsin, pussun abi. Bu arada arka kesinlikle gelemez değil mi? Eminiz. Tamam, ben pusuyorum. Çektim Deagle'a, vuracağım şimdi onun kafasına. Sakin, sakin arkadaşlar, sakin. Çok güzel. O save yapacağı belliydi zaten. Bu arada arkadaşlar neden bomba çekmiyoruz diye bir dakika durun. Neden çekmiyoruz diye soruyorsanız bomba bug'u var. O yüzden hani güvenemiyorum. Atarsam oyun çökebilir. O riski alamayacağım, o yüzden bombasız oynuyoruz bu. Ben mid'e gideceğim çünkü o yüzden bendeydi bomba.
Beyler canı, midin canı çok az. Vektörle uzak mesafe vurduğum için öldüremedim. Birinin canı var ya, low'un da low'u. Base tarafın, adamların base tarafında çok low adam var. Duydunuz mu? Bombayı kur. Birinin canı çok low. Tamam, problem değil. Tamam, düştü low olanlar. Tünel mi var? Tünel var. Düştü tünel. O da lan bir mermim varmış. Biliyorum orada olduğunda mermime <laughs> bakmadım. Beyler save oynayabilirsiniz biraz daha. Gösterme azıcık, geri gel. <laughs> Yalan. Yalan vurdu. Bu arada vektörüm olsaydı benim net orada 3 killim vardı ya. İlk baştaki adamı da kaç... Helal ve gösterdim. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Nate'ler eminsiniz değil mi? Düşmüyor nate'lerde. Ben mid çıkacağım, siz B'ye gidin. Ben mid çıkacağım. B long'da çok kapışmayın isterseniz, adamlar vurabilir. Ben mid geliyorum. Yavaş yavaş beyler. Yavaş yavaş girin sayda, ben arkalayacağım adamları. Adamlar nerede? Oğlum adamlar side içinde olup dokumatiğe gitti Berat. Beyler niye side söylenmek yerine side'de olduğunu söylemeniz? Ben adamların arkada mı önde mi olduğunu anlayamadım o fight'ta. Yürür müsün? A yürüyün. A gidin. A gidin. A koşun. Lan çekemedim. Şunu al. Tamam mı? Bak A gidin. Ben de koşuyorum. Çok güzel. Arka bende. Arka düştü. Arka 3. Ananı satayım, vuramadım. 2 tane kaldı. İkisi de arkada bu arada. Atın nade'leriniz varsa oraya. Save'e gidiyorlar. Çok güzel. Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Bir tık cross'u çevirebilseydim alabilirdim ya. Aslında ikisini görmesem diğerini görsem bu arada vururdum. İkisini görünce bir heyecan yaptım. Kimi vuracağım derken öldüm boşu boşuna. Ben bir gaza gelip AK... Mid var. Mid var bu arada. Kuruyorum. Biri window'a bak çıksın. Bizim yani eve çıksın biri. Vurdum smoke'tan. Diğeri nerede? Ananı... Oğlum çeviremedim. <laughs> Çeviremedim. Çeviremedim. Ulan 3. kill'i de alacak. Çeviremedim orada, cross takıldı. Daha sonra ben takıldım. Cross takılmadı. Bu iPad güzel. <laughs> Ya. Bir bıçak çıkarmışım ve ben sonra. At bombayı. Tamam yürü al. Oğlum devam. Ranktayız. Ben fakeleyeceğim. A gidin. A git. Ben fakeleyeceğim. Mid var.
Aa, sattım. Pardon beyler ya. Bu eli benim yüzümden sattık. Hani alırsanız bile ben sattım. Bir tane mid arka gelecek ha en az. Bir. Berat çabuk koş oğlum A tarafına. Berat niye B'ye gidiyorsun oğlum? Çok güzel. Ana bende gözükmüyordu adam. Bu arada pardon beyler, kusura bakmayın. Cross'u üzerinde olduğu halde adamı vuramadım. Ben vuramadım yani hani. Oo, ben ikinci miydim? Oğlum benim kendimden <laughs> haberim yok. Pardon, ben gerçekten cross'umu koyamadım ya. Cross'u koyamadım. Koyabilsem. Ben bir bomba çektim. Salladım. 7 hatta, bayağı güzel atmış neydi. Sağ şeyime bak, ben sayda giriyorum. Tüneli smokladım, gir abi. At içeri sayda. Ben sayda kuracağım, at. Oğlum challenge mi yapıyorsun anasını satayım? Benle alakasız olmayan yere atıyor bombayı. B, tamam B, pusunlar. Biz bombayı kurduk. Tamam B long sende o zaman. Yardım ediyorum. Tamam. Tamam. Şşş. Vallahi bombayı çözmeyeceğinin farkındaydım. Ben kendimi bilerek gösterdim orada. Kendi üzerime çekeyim. Beyler gidin gene A'ya. A'ya koşun. Hepiniz A bak. Berat sen de dahil A'ya koş. Ben bu sefer midden inşallah aim'imi güvenerek vuracağımı düşünüyorum. Ben B'yi gene fakeliyorum sizin için. Abi dokomatif kafayı yedi gene. Atamadım bombayı. Bombayı atamadım. Gir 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 gir. Ben City'ye koştum. City dönüyor bir. Düştü. Koşuyorum geri. Vuramadım bu arada 2 saat, fark ettiniz mi onu beyler? Şu videoda çok heyecanlanıyorum ya harbi. Hani normale göre daha kötü oynuyorum cross'umu. Oğlum kill önemli değil, 8-1 yeniyoruz adamları. Beyler A gene gidebilirdik istiyorsanız ama tamam böyle olsun. Ben bir nade salladım. Ben açılıyorum B long. Side içi sizde bu sefer, ben City açılıyorum. Tamam. Aa ölmedi. Çok çok low var ya, anlatamam size. Öldü diye bıraktım hatta. Beyler kurabilirsiniz bomba isterseniz. Hani kimde bomba? Tamam. Gir kur ya. Aynen Krax sen çık eve. Bizim adam insin aşağıya. Tünel. Ah be. Çok çok kötü. Biri daha low bu arada. Ben baya vurdum birine. Birinin canı çok low zaten. Krax alırsın sen böyle.
Oğlum oraya giriliyor muymuş? Zamanın az kaldı, ona göre oyna. Biri tünel, biri side arkası olacak. Büyük ihtimalle sağ alt olacak, diğeri de tünel olacak. Tamam, diğeri de tünel bence. Çok güzel tahmin ettik ama olmadı. Güzel oynadı, güzel. Yok yok, gerçekten helal olsun, güzel. Elinden geleni yaptı adam. A oynasanız ha. Arkadaşlar hepiniz A oynayın. Silahınız var mı, paranız? Oo, iki tane en az B long var. Ben mid koşuyorum gene. City tarafında ses var. Kur. Yakınım var hemen bir tane. Elini gördüm be reis. Döndüm bizim base'e doğru. Vuramadım onu. Oo, B tarafından bizim base tarafından. Tünele dikkat edin. Tünel bir tane gelecek, bir de bizim base tarafa gelebilir. Berat vurmuş onu. Tamam, tünel gelecek. Helal, onu da vurdunuz. Diğerini bilmiyor. O da tünel gelebilir ya da City. Dikkatli olun. Helal. Bizim adam <laughs> bu arada bug'ı gördünüz değil mi? Adamın elinden gördüm adamın orada olduğunu. Gayet rahat bir el alıyoruz ya. Ama bak burada benim rahat oynayışımın şeyi var ya. Kendime bir tık fazla güveniyorum şu an. Hani normale göre. Bu ayarları size de söyleyeceğim beyler. iPad oynayanlar ve benim gibi takılma problemi yaşayanlar bunu deneyebilir. Bu arada flash sağladım bir tane. Side içi 2. Side içi bir tane daha var. Side içi bir tane daha var. Tam side'ın içi. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Side içinde var. Vurdu side içinde. Ben şey yapmayı düşünüyordum ya. Yapamadım istediğimi. Gir kur. Hayalimdeki şey vardı hani. T-base direkt CT'ye sızmak vardı da yapamadım o istediğimi. Flash'ı o yüzden attım da iki kişi varmış içeride. Beklemiyordum o kadar adam. Bu arada dediğim gibi size de söyleyeceğim. Bununla ilgili bir video çekeceğim. Hani dokunmatik gerçekten değişti. Yani size de söyleyeceğim ne olduğunu, ne yaptığımı ki size de şey yapın. Hani kendi istediğinizi nasıl iPad'le problem yaşıyorsanız benim gibi dokunmatik düzeltebilirsiniz. Ben mesela hala aim'im mükemmel değil. Artık bundan sonra pratiğe bağlı. iPad'den kaynaklı problem yaşamıyorum eskisi gibi. Save gitmiş ya da AFK mı yok değil. Oğlum iyi oynuyoruz, iyi iyi. Açılıyorum. A tarafında ses yok. Ben full açılarak oynayacağım. Ses kasmıyorlar galiba. Ya da sağırlar. Kasıyormuş arkadaşlar. Ve benim bir tane var bu arada. Bıçakladın onu bu arada. Raise boom. Bıçaklayamadım. Buraya bakıyormuş. Arkadaşlar ses kasıyorlarmış. Ona göre oynayabiliriz rahat. Altta sol alt. Ah be. Magic al artık. <laughs> Helal. Window var. Window var. Değiştirdi zaten oğlum az önce. Oğlum adam ona bakmıyordu lan. Beyler bir eko kalın istersen. Ama niye? Beyler beni bir base alsanıza ya. Ben bir MR denemek istiyorum. Ben bir MR denemek istiyorum ya. Vallahi bak içimde. Eğilerek pikliyor. Zorlamıyorum. Zorlamıyorum.
Ananın adam seni görüp bana prefire attı. <laughs> Problem değil. Tamam beyler, silahlarımızı çekme zamanı. Şimdi hadi alıyoruz. Para var mı bu arada, yoksa ben de çekmeyeceğim. Magic al AUG'u sen. Ben M4 aldım. Magic al AUG'u. Ya da biriniz alın. Beyler A tarafı var. Adamlar dağınık oynuyor beyler, ona göre oynayın. Çekmeyin, tamam mı? Zaten bayağı öndeyiz. Problem yok. Ne yapıyoruz? Adamlar A ve B, yani A'dan pusarak oynuyor, B giriyor ya da tam tersini yapıyor. Yani illa bir tane lurker pozisyonunda adamları var. Çekme bak şimdi, çekme. Oğlum 2 saniye önce çekme dedim ya. Herkes side içine geçebilir mi? Herkes side içine lütfen. Tamam saldık. A bu arada kesinlikle bekliyor. Dikkatli olun. Beyler herkes side içi, B'de kimse kapışmıyor. Herkes side içine oturuyor. Ben bu arada çekmedim. XT çektim hani tarayarak belki vururum diye. Ben şu arka tarafa geçiyorum. Bak kapışma oradan aynen. Geldi bu arada window. Bu dönün o base'deki kimse. Kapışma çok güzel. Tamam geri gel. Şimdi kaç oradan, başka pozisyona geç. Tünel mi bilmiyoruz, olabilir. Nade geldi. Hala ev var. Çok güzel. Tamam eve cross koydum. Hani XT ile ne kadar vurabilirim bilmiyorum ama. Bombayı düşürdük bu arada. Ona göre rahat rahat oynayalım, açılmayalım. Dur. Ev AP. Ev AP, eve gösterme. Girsinler. Aldılar mı bombayı? Aldılar galiba. Tamam bizim adam bakıyordur. Ev var. Oğlum adamın kafası gözükmüyor lan bende. Çok ince bir şeyden nasıl vurayım ben o adamı zaten o mesafeden. Girdiler bu arada. Bir tane daha var. Bir tane de ev var. Eve bak, eve bak, eve bak sen. Ah be. Krax X'de site içi. Zaten Mamiş'e bak sen be. Bomba atamıyoruz değil mi? Atabiliyor muyuz bomba? Beyler gene bir longa bakmayın. Hani açarak beklemeyin. Beyler B side'ın içine geçebilir miyiz lütfen? Bir tane. Bıraktım. Flash attı. Bu arada bir tane ev içi var. Çok temiz. Çok, çok temiz be. Helal olsun be. Sizden bir ricam. Eve 1.48'de bomba sallayın. Salla. Çok güzel. Bu arada eve geçemediler büyük ihtimal. Bayağı boğduk çünkü evde. Tamam evi... Tünel bakıyorum ben. Tünel düştü. Tünel bir. Tünel bir daha düştü. Bomba düştü. Lan çekemedim flash'ı. Aldık aldık. Oğlum çok güzel vurdum. Oğlum az önce bakayım ben üçüncüyüm. Oğlum takım güzel oynuyor. Krax sadece işte fazla vuruyor. Berat problem değil. Bak ben safe oynuyorum. Gördüm ilk başta biraz aç. Salla. Bu arada B long gelecek. Gelin B'ye yardıma gelin abi. Koş B'ye yardıma. Flash gelecek. B'ye yardıma gelmeniz lazım.
Düştü. Bir tane daha var. Bombayı aşağı attılar. Bomba aşağıda. Aşağı attı salaklar. Bombanız varsa eve bir tane bomba. Flash bıraktım eve. B-Long sende. Çok az canı bu arada. Çok az. Bomba bizde beyler. Yok bombam benim. Eve bomba sallarsanız iki ev var. Benim bombam yok. Oğlum. Eğilerek bekleseydim yemin ediyorum daha büyük şansım vardı orada fight'ta, biliyor musun? O tarz fight'ları vuramıyorum ben. Atamadım. <laughs> Atamadım. Koşarak attım için atamadım. Ceren düştü. Oğlum adam içeri girmiş. Yardım. 6 canım var. Beyler durun. Kimse satmıyor. Ananın çok güzel yere çıkmıştım ya. Hala evde iki kişi. İkisi de evde bu arada. Lan B-Long bakmıyorsunuz mu? Magic B-Long bakman lazım. Beni A kurmuş beyler. 6 canım var ha, bana güvenmeyin. Aa oğlum bomba A'da zaten, B'de değil ki. Bomba kuruldu oğlum. Aldım trade'ini, aldım. <laughs> Benim yüzümden kazan. Öylece. <laughs> Çok temiz. Ben sonda güzel hareket yaptım ya bu elde. 1 2 kişi vurdum, bir de 3 vurdum galiba bu elde. Evet 3 vurdum. Evet beyler, bu videonun sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı lütfen unutmayın. Çok fazla sayıda abone olmadan izleyen izleyicilerim var. Lütfen abone olursanız çok mutlu etmiş olursunuz. Artı 531 like atarsanız sevinirsiniz. Sevinirim. Ve bu dediğim dokunmatik olayında size anlatacak bir video çekeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.